Duvaklı pilav için malzeme listemiz. Kıyma harcı için 400 gram kıyma, 1 adet soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım bağ maydanoz, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber. Pilav için 3 su bardağı pirinç, 4,5 su bardağı sıcak su, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı tuz. Üzeri için 1 su bardağı çiğ badem, 1 yemek kaşığı tereyağı. Eylemcim, o çok meşhur duvaklı pilavına başlayalım. Şöyle genel olarak bir anlatır mısın?
Başlayalım. Tabii şimdi duvaklı pilavımız. Önce normal pirinç pilavını yapar gibi pilavımızı hazır ediyoruz. Pirinci kavurup üzerine sıcak suyu, bildiğimiz klasik pilav. Pilavımız pişme ve demlenme süresinde iken biz hemen öte yandan kıymalı harcımızı hazırlayacağız.
Hı hı.
Onun için de işte soğanımızı yemeklik doğrayıp kavuracağız. Kıymamızla beraber baharatlarını ekleyeceğiz.
Oh.
<laughs> Aynı zamanda yine bademlerimizi kavuracağız. Sonrasında muhteşem bir birleştirme olacak <laughs> sunumla beraber.
Evet, harika. Hadi başlayalım.
Başlayalım peki. Şimdi pirincimiz hazır. Şurada ben hemen yağımı alacağım.
Hı hı.
Şöyle ocağımızın da altını açabilirsek. Şuradan ben bir
Hı hı. Evet.
tahta kaşık.
Tabii.
Şöyle.
O da olur. Burada da var.
Orada da mı var? Tamam, o zaman oradan alalım.
Dilediğin gibi hiç fark etmez.
Tamam.
Nasıl istersen.
Yağımızı alalım.
Hı hı.
Peki.
Buyur.
Teşekkür ederim. Yağımızın erimesini bekleyeceğiz. Hemen sonrasında pirincimizi ilave edeceğiz.
Pirincimizi kavuracağız.
Ben bu pilavımızı yaparken pirincimizi ıslatmadan yapıyorum. Sadece yıkayıp işleme başlıyorum.
Hı hı. Neden?
Yani ben bütün klasik pilavlarımı bu şekilde yapıyorum. Islatmadan yapıyorum. Ama bu tabii bir tercih meselesi.
Hı hı.
Kimi arkadaşlarımız ıslatarak yapmaya alışmışlar. Onlar o şekilde deneyebilirler.
Ben de kavurarak yaparım genelde. Hiç ıslatmam pirinci.
Hı hı.
O yüzden seni çok iyi anlıyorum ama dediğin gibi bu bir tercih meselesi.
Evet. Ne diyoruz? Herkes kendi mutfağının starıdır.
Evet, doğru.
<laughs> İstediği gibi hazırlayabilir.
Evet, herkes kendi mutfağında sahne alır. Ama kalbinize giden yol bizim mutfaktan geçer. İşte o kadar. <laughs> Çünkü biz sevgimizi katarak yapıyoruz. Senin için de aynı şey geçerli.
Tabii ki.
Çünkü ne kadar sevdiğini biliyorum. Tutkuyla bu işe bağlı olduğunu. Sevmeden, istemeden, gönülsüz zaten yaptığımız şey de lezzetli olmuyor.
Evet, her işte olduğu gibi mutfakta da aynı şekilde severek, isteyerek yapmak lazım. Şimdi tereyağımız eridi.
Evet.
Tereyağımız eridikten sonra şöyle pirincimizi ekliyoruz.
Evet.
Güzelce şimdi pirincimizi kavuracağız. Tabii bu esnada ne yapıyoruz? Tuzumuzu ilave edeceğiz. Evet. Bu önemli bir püf noktası. Bütün şeyler için geçerli bu. Pilav türleri için.
Suyu koyduktan sonra eklemiyorsun.
Kavurma,
Şimdi koyuyorsun.
hayır kavurma, evet kavurma aşamasında ekliyorum şöyle. Biraz tabii kavurmaya devam edeceğiz ki daha lezzetli olsun. Bir de pirinç güzel kavrulduğu zaman tabii yakma derecesine getirmeden <laughs> burası önemli bir ayrıntı.
Evet.
Güzel kavurduğumuzda pilavımız tane tane oluyor. Daha güzel, daha lezzetli ve tane tane oluyor. Ama çok da kavurursak tabii ki de pirinçler sararır ve hem renk olarak koyu olur hem de tat olarak lezzetli olmaz. O yüzden kıvamını iyi ayarlamak lazım.
Doğru. Hiç durmak lazım. Çok doğru söylüyorsun şekerim. Ben şehriyeli yaparken şehriyeleri biraz daha fazla kavuruyorum.
Evet.
O zaman o lezzetli oluyor.
<laughs>
Şehriyeler biraz daha kavrulabilir.
Hı hı, tabii ki şehriyeler daha fazla kavrulur ama pirinci ayarında tutturmamız lazım. Şimdi bizim zaten hazırda sıcak suyumuz var.
Var.
Evet, hemen şöyle bir iki kavurduktan sonra suyumuzu ilave edelim. Suyumuzu ilave edip az önce de anlattığım gibi pilavımız pişerken biz hemen kıymalı harcını hazırlayacağız.
Hı hı.
Evet, şöyle pirinçlerimiz güzelce kavruldu. Şimdi geldik suyu eklemeye. <laughs>
Bu seslerin hastasıyız Eylem.
Evet, şöyle.
Evet, alayım hemen.
Tamamdır burası.
Hı hı.
Bir de ben sizden kapağı rica edeceğim.
Sen diyebilirsin direkt.
Tamam.
Direkt sen de hiç kasma. <laughs> Aynen.
<laughs> Tamam canım, senden kapağı rica ediyorum.
Buyursunlar.
Aa, teşekkür ederim Öykücüğüm.
Kapak da geldi. Tencere yuvarlandı, kapağını buldu.
Şimdi pilavımız burada pişmeye devam ederken Öykücüğüm şey yapalım mı? Bir yer değiştirelim mi?
Tamam, değiştirelim.
Şöyle pilavı o tarafa alıp ben tavayı bu tarafa alayım.
Hı hı. Şöyle alayım ben şu tarafa.
Tamamdır. Şimdi ben bu arada soğanlarımızı doğrayacağım.
Tamam. Sonra tavamızın altını açarım ben.
Evet. <laughs> Evet, evet, aynı o şekilde yapalım.
Soğanlarımızı kavururuz. Tamam tatlım.
Yalnız şöyle bir durum var. Ben soğan doğrarken gözlerim o kadar çok yanar ki. <laughs>
Ya o bütün konuklarımın başına gelen bir şey aslına bakarsan. Fakat kimisi işte diyor ki bıçağı soğuk sudan geçirince yanmıyor. Benim kendime göre işte şöyle hafif dilimi dışarıya çıkardığımda <laughs> denediğim şeyler var. <laughs> Yanmıyor.
Anlıyorum. Aslında en iyi çözüm soğanı doğramadan evvel bir 5 dakika kadar difrize koymak. Soğuk soğan daha az göz yaşartır.
Evet.
Biz de şimdi öyle yaptık.
Soğuk bıçak, soğuk soğan. Bu işe yarıyor.
İşe yarıyor, evet. <laughs> Şöyle normal yemeklik doğradık soğanlarımızı.
Hı hı.
Şöyle.
Sunumu da oldukça hoş. Sunumunu da beraber yapacağız.
Evet.
Bir işin içine zaten kıyma, soğan girdi mi, oh bir de badem de varsa daha ne olsun. Hangi yemekte olursa olsun lezzet katıyor. Dediğin gibi bizim mutfağımız kültürel zenginlik olarak çok zengin.
Gerçekten öyle yöre yöre.
Hı hı.
Şimdi soğanımızı şöyle bırakayım. Biraz da yağımızdan alacağım.
Hı hı.
Şöyle yağımızdan çok minik bir parça bademleri kavurmak için ayıracağım. Gerisini şuraya ilave ediyorum.
Tamam. Tamam.
Şöyle, evet soğanlarımız şöyle güzelce <laughs> kavrulacak.
Oh. Mis gibi kokuyor. Ben boşalayım hemen.
Peki.
Birazcık top kullanacağım.
Aslında bu şu şeyde kullanalım mı? Maydanozu da doğrayacağım ben.
Tamam.
Şurada dursun. Hazır gitmişken de ben boş dönmeyeyim. Kıymamı alıp geleyim. <laughs> Şöyle Öykücüğüm, gördüğün gibi soğanlar güzelce kavrulmaya başladı. Ama tabii ki çok pişmesini beklemiyoruz. Çünkü kıymayla da zaten birazcık kavrulacak ve pişecek.
Kavrulacak. Hı hı.
Şöyle parça parça atayım ben.
Oh. Baharatlarımız var.
Baharatlarımız var. Kıymamız birazcık suyunu saldıktan sonra onları da ilave edeceğim ki şu an ilave edersem <laughs> yanma riskiyle karşı karşıya kalırız. Baharat yanar.
Tabii baharatlar her zaman son aşamaya yaklaşırken konuyor.
Şöyle. Evet. Özellikle kavurma işlemlerine ben baharatı atmalarını tavsiye etmiyorum.
Doğru.
Baharat özünü kaybediyor. Kokusunu da kaybediyor. Aromasını da kaybediyor.
Çok doğru.
Tuzumuzu ilave edebiliriz. Şöyle. Baharatlarımızı da biraz sonra.
Hı hı. Ay pirinç pilavı. Ay ne güzel koktu.
Öykücüğüm, onu bir kontrol edelim mi? Ne durumda?
Bakar mısın şuna? Çok güzel.
Aa, süper. <laughs> Bir 3-5 dakikası var onun.
Yavaş yavaş evet.
Evet, ağır ağır pişecek.
Ağır ağır pişiyor.
Yemeklerde biliyor musunuz, biliyorsunuzdur ki muhakkak ağır ateşte piştiği zaman ayrı bir lezzet kazanır.
E tabii insan gibi yemek de demlenir. Demlendikçe ve o yavaşlıkta aslında her şey o detaylarda gizli.
Evet.
Bir de şunu gördüm ki ve inan şu yaşıma kadar anladım ki yemek yaparken, hamur işleri de yaparken ne olursa olsun her zaman çok sabırlı olmak gerekiyor.
Kesinlikle sabır işi.
Ama her şey de öyle. Yani sabır gösterdiğimiz, emek verdiğimiz, daha doğrusu sabır göstererek emek verdiğimiz her şey daha lezzetli olur.
Çok doğru.
Daha güzel olur. İşimiz de öyle, mutfak da öyle.
Mutfak öyle.
Yani
Ay, sen de ama yedirmeyi sevenlerdensin değil mi?
evet, evet çok.
Ben hem yemeği hem yedirmeyi sevenlerdenim. <laughs> Yemeği de çok seviyorum tabii. Burada her gün yeni bir tarif öğreniyorum. Ve heyecanla eve gidip deniyorum.
Ne güzel. Ne güzel. Ben de çok severim yeni tarifler öğrenmeyi. Bir de ben şeyi çok severim. Kendim yeni bir lezzet üretmeyi çok seviyorum.
Senin tariflerin de genelde böyle. Evet, fark ettim. Çok böyle nevi şahsına münhasır güzel tariflerim var. Biz de bugün yapacağız tabii benim mutfağımda.
İnşallah.
Çorba var, brokoli salatası var. Ondan sonra siyah pirinçli sütlacımız var. Çok değişik güzel tariflerimiz var. Sen çünkü yöresel tatlara da çok aşinasın.
Evet, evet çok seviyorum.
Seviyorsun.
Çok seviyorum. Şöyle az önce bahsetmiş olduğum durum şuydu. Hani kıyma suyunu saldıktan sonra dedim ya. Şu aşamadan sonra biz artık baharatlarımızı
Ekleyelim.
ekleyebiliriz. Şöyle karabiberimiz.
Hı hı.
Biraz da tabii ki kimyon.
Kimyon, kimyon. Kimyon çok seviyorum. En sevdiğim baharat.
Çok da faydalı bir baharat. Çok sağlıklı ve yemeklere gerçekten çok güzel bir lezzet, bir aroma.
Kıymaya çok yakışıyor.
Çok.
Pilavı ne yapalım? Kapatalım mı? Ha?
<laughs> Pilavı olur.
İyi mi? Biraz daha mı dursun? Tamam.
Yok aslında şey artık saniyelik her an kapatabiliriz.
O zaman ben kapatıyorum.
Tamam. Tamamdır. Elinize sağlık.
Kendi öz irademle, kararımla pilavı kapatıyorum. Demleniyor. Sakın bizden ayrılmayın. Sonra bir birleştirme yapacağız ki, öyle bir birleştirme ki o gerçekten tatmaya, bakmaya doyamayacaksınız.
Evet. Şimdi Öykücüm kıymamız güzel. Artık bu saatten sonra altını kısıp birazcık başından ayrılmamızın bir sakıncası yok.
Tamam.
O yüzden biz badem kavurma işlemine geçeceğiz. Bunun için az önce ayırmış olduğumuz birazcık tereyağımız vardı ve tabii ki bademlerimizi alıyorum.
Evet. Hı hı.
Şöyle.
Bu ateş çok yüksek oluyor.
Tamam, kısıkta.
Şöyle mi alalım, şöyle mi alalım, nasıl yapalım? Şöyle alalım, kısık ya bu.
Peki.
Daha iyi olur. Hı. Evet.
Bir parça tereyağımızı.
Hı hı. Şöyle koyayım.
Tamam. Şimdi Öykücüğüm ben senden bir şey rica edeceğim.
Hı hı.
Bademlerimizi kavurabilir misin?
Evet.
Şöyle ilave edip çevirerek.
Tabii.
Ben de o arada maydanozumuzu doğrayayım mı?
Tamam. Kıymalarımız öyle dursun. Ay.
Kıymamız evet durabilir. Ben ara ara yine
Huhu. <laughs>
şöyle.
Ay çıtır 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 çıtır.
Şimdi süslemede kullanmak üzere ben maydanozumuzdan birazcık ayırayım mı, renklendirelim.
Hı hı. Tamam. Tabii ki nasıl istiyorsan.
Şöyle, şu yeterli.
Sunumu harika oluyor yalnız bu pilavın ha. Yani hanımlar ağzım sulandı vallahi billahi.
Şöyle maydanozlarımızı ben doğradım.
Evet.
Hazırda bulunsun.
Bakar mısın şuna?
Aa, harika.
Şu kabımda da çok iyi oluyor yani. Çıkır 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 çıkır. Yemeklerin sesini dinlemeye bayılıyorum biliyor musun? Şarkıcı olduğum için, şarkı söylediğim için hepsinin bir sesi var ve melodisi var.
Hı hı, hı. Farklı bir melodisi.
Sanki böyle şarkı söylüyor gibi geliyor.
Evet.
Şu anda mesela bademler burada perküsyon gibi ritim tutuyor. <laughs> Şey gibi benim için darbuka çalmak gibi.
Mutfak gerçekten çok özel bir yer. Çok değerli bir yazarımız var. Kendisi bir sözünde der ki, ev bir dünya olmuş olsaydı güneş mutfaktan doğardı.
Heh. Ay ne kadar güzel bir şey söyledin.
O kadar güzel, o kadar <laughs> yazarımız söylüyor bunu.
Evet. Evet.
Sevgili Sermin Yaşar.
Sermin Yaşar.
İlave ediyorum ben maydanozumuzu.
Tabii.
Şöyle altını kapatmaya yakın ki cızırdıyor.
Evet, o zaman güneş bizim mutfaktan doğsun.
<laughs> Onun altını isterseniz kapatalım, yanmasın.
Kapatıyorum. Hı hı.
Şöyle maydanozun biliyorsunuz fazla pişmeye gelmeyen bir...
Evet. Baharatlarımız ve taze yeşilliklerimiz ve baharatlarımız her zaman her zaman son aşamaya yakın konuluyor.
Evet. Şöyle ben bir iki kere çevirdikten sonra altını kapatacağım. O zaten kendi sıcaklığıyla maydanoz pişmiş olacak. Ve şu an yeterli artık.
İyi, bence de yeterli.
Şu şekilde. Tamamdır.
Tamam.
Mükemmel. <laughs> Şimdi yöresel yemek, işte yöresel pilav falan deyince böyle direkt şey geliyor.
Ay çok güzel gitti ya vallahi. Hı hı, hı hı.
Ay kesin ağırdır, aşamalıdır falan ama gerçekten çok pratik.
Çok doğru. Hı hı. Ya böyle yapamam edemem ya da işte aman şimdi çok karışıktır, malzemesi çoktur. Hiç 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 böyle düşünmeyin. Gördüğünüz gibi 5 dakikada sevgili Eylem harikalar yarattı.
Seninle beraber teşekkür ederim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapalım? Pilavımızın kapağını açalım. Birazcık böyle bir.
Hazır mısın? Harika, böyle bir hareketler yapasım geliyor. <laughs>
Süper, tamam.
Çok güzel.
Kıymamız da hazır.
Hı hı.
Onu bir çevirelim pilavımızı.
Tamam.
Şöyle bir karıştıralım.
Gel hayatım sen böyle geçebilirsin, rahat ol.
Şuradan şunu kullanabilir miyim?
Hı hı, tabii ki.
Şöyle, oh mis gibi olmuş. Tane tane ve bembeyaz.
Çok güzel kokuyor.
Şöyle. Tamamdır, biz bütün aşamalar hazır olduğuna göre biz artık sunuma geçebiliriz.
Ve sıra geldi birleştirmeye. Hadi başlayalım ama ben bademleri önce bir tabağa alayım.
Hadi başlayalım. Tamam.
Soğusun orada biraz. Şöyle bir dökeyim bademleri. Bu çok sevgili duvaklı pilavımızın bademleri. Ve sonra sırasıyla Eylemcim söyler misin?
Şöyle alayım. Şimdi sırasıyla önce kıymalı harcımızı, yani kıyma harcımızı daha doğrusu alıyoruz.
Evet canım.
Şöyle. İlk koyduğumuz malzeme biliyorsun ki ters çevirince en üste gelmiş olacak. Biz kıymalı harcımızın üstte olmasını istiyoruz ki zaten duvaklı pilavın da şekli o şekilde. Şöyle güzelce ziyan etmeden sıyırıyorum.
Hı hı. Alayım ben.
Şimdi şöyle kıymalı harcımızı ilk olarak koyduk.
Evet, dediğin gibi önce kıymanın görüntüsünü istediğimiz için ters çevirdiğimizde <laughs> kıymayı göreceğimiz için önce kıymayı şöyle bir güzelce döşedik.
Evet.
Sonra
Güzelce döşedik. Döşerken de şeye dikkat ediyoruz. Hani her yere eşit gelmesine dikkat ediyoruz. Dikkat ettiysen de bir de ufaktan şöyle bir bastırdım ki güzel bir kalıp alsın.
Hı hı.
Yalnız şimdi bir de şöyle bir öneride bulunayım. Yapmak isteyen arkadaşlarımız diyecekler ki aa bizde böyle bir kalıp yok. Ne yapabiliriz diye.
Heh.
<laughs>
Tam da onu soracaktım. Kek kalıbı gibi ya da işte fırın kabı.
Tabii tabii cam fırın kabında bunu yapabilirler. Bir salata tabii hepsinde yapabilirler.
Kelepçeli.
Hatta hiçbir şey dahi yoksa ola ki bir kalıp yok o an evde. Uygun bir tencerede, yani yapışmayacak bir tencerede bile bu işlemi yapıp sonradan ters çevirebilirler.
Evet, çok doğru. Ne güzel bir şey söyledin.
Şöyle şimdi pilavımızı alalım.
Hı hı. Buyursunlar. <laughs> Muhteşem yaptın. Pirinç pilavında huzuruna geldi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim Öykücüğüm. Şöyle pilavımızı da eşit olacak şekilde üzerine bir güzel yayalım.
Hı hı. Ve dediğin gibi evimde hiç böyle öyle araç gerecim yok, malzemem yok, işte böyle bir kalıbım yok diye üzülmüyorsunuz. Çünkü neden Eylemcim? Mutfakta herkes kendi malzemesini yaratır.
Malzemesini yaratır, imkanını yaratır. Ki şöyle biliyorum, bir gün biz bir misafirliğe gittik. Kızımın arkadaşının evine tutturdular şimdi çocuklar kurabiye yap, kurabiye yap ama şekilli kurabiye istiyoruz diyorlar. Elimde kalıbım yok, nasıl kurabiye yapacağım dedim.
Hı hı.
Sonra birden aklıma şey geldi, evdeki bayan arkadaşa dedim ki ya kapak var mı? Var dedi, ne yapacaksın dedi. Ayıcık kurabiye yapacağım dedim. Kapaklarla bir ayıcık kurabiye yaptım.
Ay,
Mutfak tam anlamıyla bu şekilde.
ay çok tatlısın. <laughs> Kapaklarla yaptın. Sonra onu da bir ara göster bana.
Tabii, tabii ki, tabii ki gösteririm.
Merak ettim.
Büyük bir memnuniyetle gösteririm.
Ne güzel şey, mantar kurabiye gibi mi yap?
Mantar kurabiye gibi, yani yuvarlak yuvarlak kestim. İşte bir yuvarlak ayıcığın gövde kısmı, iki yuvarlak bacak kısmı, <laughs> kafası falan o şekilde oluşturduk.
Hı hı. Harika.
Çocuklar da şey diyorlar: Eylem teyze hani kalıp yoktu? <laughs>
Ya o kalıbı ben kendim yarattım ya kuzum.
İşte hayatta da böyle olmamız gerekiyor. Yok diye, işte elimizin altında yok, elimizde yok diye.
Ya da şikayet ederek değil de ya da isyan ederek değil, her şeye karşı her zaman şükürle, iyi niyetle ve olumlu yaklaşmamız gerekiyor.
Aynen. Yani asla. <laughs>
Çünkü o zaman inanın her şey çok daha kolay oluyor.
Evet.
Pilavımızı da büyük bir titizlikle <laughs> son tanesine kadar sevgili Eylem aktardı kalıbımıza.
<laughs> Son tanesine kadar. Şöyle. Benim rahmetli babaannem hep şey derdi. Bir tane falan kaldığında bereketin hangisinde olduğunu bilemeyiz.
Allah rahmet eylesin.
Onu da alın derdi.
Çok doğru, ne güzel söylemiş. Biz de çok dikkat ediyoruz zaten buna, dediğin gibi.
Evet, şöyle. Şunları da bu işlem tamamdır.
Hı hı. Evet, harika. Şimdi sıra geldi bademlere.
Evet, tabii bademlerden önce bir çevirme işlemimiz olacak bizim.
Çevirme işlemimiz var, tamam.
Evet. <laughs> Şöyle kullanacağımız aparata uygun olarak bir tane servis tabağı alıyoruz.
Yavaşça, yavaşça.
Yavaşça tabii şöyle üstünü kapatıp hop çeviriyoruz.
Ta ta ta.
Ne yapıyoruz şöyle hemen zaten da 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 dan.
Aman Allah'ım.
<laughs> Şöyle şimdi geldik badem dizme işlemine. Bademleri dizerken ben bir eldiven kullanmak istiyorum. Şöyle.
Çok güzel görünüyor.
Teşekkür ederim. Şimdi bu tercih meselesi, dileyen işte kıymalı harcın içerisine de katabilirdi bademleri. Ama ben görsele çok önem verdiğim için istedim ki şöyle üstüne bir güzel şekil yapalım. Şu şekilde bademlerimizi dizelim.
Hı hı. Evet, dilediğiniz gibi dizebilirsiniz zaten.
Şöyle.
Aslında bu kek kalıbı gibi olan belki böyle bunların üstüne de sonra getirebiliriz.
Hı hı. Tabii tabii.
Sonra dediğin gibi öyle artık keyfimiz nasıl isterse öyle yaparız.
Evet evet. Dileyen üzerine serpiştirebilir, dileyen kıymalı harca katabilir, dileyen bu şekilde istediği gibi yazabilir. Mesela diyelim ki işte bir misafir ağırlıyorsunuz. Diyelim ki ben Öykücüğümü ağırlayacağım.
Ah canım benim.
Hemen <laughs> hemen ne yapacağım? Jest olması için üzerine Ö harfi. <laughs>
Ah canım benim, çok teşekkür ederim. Ben de o zaman E harfi yaparım.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
O şekilde yapılabilir. Bunların hepsi bir fikir. Ama tabii ki de ben inanıyorum ki ekran başında izleyen arkadaşlarımız güzel sunumlarla deneyeceklerdir ve belki de yeni yeni sunumlar çıkacaktır ortaya.
Harikasın çünkü bu çok güzel. Yani bu kadar pratik ve hızlı yapılan bir tarifin bu şekilde sunuluyor olması da sanki böyle çok uğraşıyormuş gibi Bir izlenim verse de aslında hiç öyle değil. Sevgili Eylem o kadar doğru söylüyor ki. Şimdi böyle Diyarbakır'a ait ya da işte Anadolu tatları, yöresel tatlar diye hiç gözünüz korkmasın. Biz burada hemen çabucak yaptık. Sunumu da gayet öyle. Hemen bir kalıpla çevirdik, gayet pratikti.
Evet, oldukça lezzetli.
Artık o bademler o kadar güzel görünüyor ki.
<laughs>
Yani kıyma, soğan, pirinç pilavı.
Şu şekilde hem besleyici hem göze hitap ediyor.
Hı hı.
Daha ne olsun?
Yani resmen gerçekten bir pilavdan, pirinçten gelin duvak.
<laughs> İsmi de oradan geliyor, biliyor musunuz?
<laughs> Duvak yaptın. Evet, duvak yaptın.
İsmi oradan geliyor. Özel günlerde, gecelerde yapılırmış ama bu duvak açma merasimleri düzenlenirmiş çok eskilerden.
Hı hı. Hı hı.
O geceye muhakkak bu pilavdan yapılırmış. O yüzden de ismini hani duvak gecesinde yapılan pilavdan çıkmış, duvaklı pilava dönmüş.
Ve masaların gelini pilavımız bitti.